Benim burada ayağımın altında bir tane pedal var. Ona böyle bastığımda bu dönüyor. Böyle. Döndüğü için biz bu çamura ellerimizle şekil verebiliyoruz. Bunu yaparken böyle bu kovadan sık sık ellerimizi ıslatacağız. Sen de ıslat Melodi.
Kollarını sıyır Melodi.
Evet, kollarını sıyır ilk önce. Islat ellerini sonra benim gibi kovadan.
Suya sok ellerini. Suya sok.
Sıyırdı mı? Heh, tamam.
Heh.
Evet. Şimdi bunu birazcık düzeltelim. Hı.
Hep öyle ıslak olacak bir şey. Tamam mı?
Evet, siz de ıslatın, bir dokunun bakalım ilk önce. Hep birlikte çamura şöyle bir dokunalım.
Böyle kıvrandıralım.
Şöyle bir dokunalım. Evet, çok güzel.
Yanımda dursana.
Hı hı.
Yanımda dursana.
Yanında duruyorum ben de zaten. Buradayım.
Tam bu.
Bak çamurdan şekil yapacağız. Abla sanat eseri diyor ya. Ya biz böyle şekiller yapacağız.
Güzel mi Melodi?
Anladın mı? Sen daha bilmiyorsun.
Yumuşacık değil mi?
Öğreneceğim.
Sen de dokun.
Çikolata gibi.
Çikolata gibi değil mi?
İşte hamur bak o. O hamur.
Güzel mi?
Sen de dokun ellerini.
Benim senin çok sevdiğin bir şey
Dokunmak
Islattın mı
aslında
ister misin
ellerini?
çamurla
Sen de
sen de?
oynamak.
ıslat.
Şöyle bak. Bak tepeden. Ne kadar büyük oldu, gördün mü?
Aa, çok.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu biraz genişleteceğiz. Bunu böyle bir kaseye çevireceğiz ya, biraz genişletmemiz lazım o yüzden. <laughs> Çok heyecanlandım, ayaklar durmuyor. Koy elini böyle. Hı, bu burada dursun. Diğer parmağını da böyle içine koy yine. Ama bastırma bu sefer, olur mu aşağıya?
Ha.
Birlikte genişletiyoruz şimdi. Evet, nasıl genişliyor gördün mü?
Ha, evet.
Ellerimiz kurudu, ıslatalım hemen. Sen de ıslat hemen ellerini. Tekrar koy bu elin dışına. Hı, bu elini yine içine. Birazcık daha genişletelim.
Çok genişletti. Aynı bir kap gibi.
Evet, bakalım şöyle nasıl olmuş. Kaldır ellerini, bak bakalım.
Çok büyük.
Bayağı büyüdü değil mi? Kocaman bir şey yaptın. Birazcık daha büyütelim mi bunu, ister misin?
Evet.
O zaman ne yapacağız biliyor musun şimdi? Yine ellerimizi ıslatacağız. Yine ıslatalım ellerimizi. Hı. Bu elini yine dışına koy. Evet. Bu elini de dışına koy bu sefer. İkisi de dışında dursun. Birlikte yükseltelim bunu, olur mu? Çok bastırırsan eğer böyle yamulabilir. Çok bastırma o yüzden, olur mu? Tamam, anlaştık. Orayı düzeltelim bakalım bir ilk önce. Sen bir ellerini ıslat şuradan.
Ha.
Ben de şurayı birazcık düzelteyim. Evet. Şimdi tekrar koy ellerini dışına. Siz ne yapacaksınız? Düşünüyor musunuz bu arada?
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Ben kabak yapacağım.
Vazo mu yapsak acaba acaba?
Ellerini tekrar ıslat Melodi. Melodi.
Çiçek
Ellerini tekrar
Ne
koyacaktık ya.
ıslat.
sen ne yapacaksın?
Ay canım içine bu çiçek koyacaktık ya.
Bilmiyorum, gelmiyor aklıma bir şey. Ben kabak yapacağım.
Buraya bak, olur mu? Burayı bıraktığında ve çamuru çok sıktığında bak yine yamuldu.
Hayır hayır acaba.
Düzeltelim mi orayı tekrar?
İçine çiçek koyuyor.
Evet.
Onun içine koyabiliriz değil mi?
Tamam. Şimdi orada birazcık yamukluk kaldı.
Ya da vazo
Onu kesip çıkarmamız lazım düzelmesi için, tamam mı? Şimdi burada çamuru kesebilmek için bıçak kullanacağız. O yüzden iki elini de oradan çek şimdi. Orada durmasın elin. İki elinle de tut bunu. Hı. Hop, kestik.
Kestim.
<laughs> Düzeldi şimdi orası. Ellerimizi ıslatıp şöyle birazcık daha düzeltelim. Hı. Koy bakalım yine dışına böyle. Alttan tut. Şöyle alttan. Bu da altta dursun. İkisi de böyle altta dursun, tamam mı? Hı. Bak şurada birazcık fazla çamur var. Onu alalım mı oradan?
Hı.
Neyle alacağız onu biliyor musun? Bak böyle bir aletimiz var burada. Siz de bakın, çok değişik bir şey bu.
Evet.
Tutup şimdi bunu böyle sıkıca tut ama, tamam mı?
Hı.
Tutuyor musun güzelce? Tamam. Hı. Bak aldı oradaki bütün fazla çamuru, gördün mü?
Evet.
Evet, çok güzel. Şimdi birazcık da süngerle düzeltelim mi bunu?
Evet.
Hala birazcık yamuk sanki, değil mi? Tut bakalım.
Evet.
Hı. Getir böyle. Şöyle bir düzeltelim bunu.
Anne bu, bu ne oldu ne? Şuna bak.
Hı. Bak içinde de su var. Onu da al. Al süngeri böyle batır içine. Hı. Evet. Çok güzel. Gitti mi su? Bakalım. Evet, gitti sanki, değil mi? Evet, süper. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Bunu şimdi buradan çıkaralım. Sonra arkadaşların da yapsın. Sonra masada bunun üzerine birkaç kelebek çizeriz belki ya da yapıştırırız, olur mu?
Evet.
Tamam, anlaştık o zaman. Şimdi buraya birazcık su döküyoruz.
Çamur oldu her yerim.
Evet, olacak tabii ki, seramikçi oldun şu an. Tebrik ederiz seni Melodi. Tut bakalım şu ipin ucundan. Buradan da tut. Şuradan bak, sıkıca tut böyle benim gibi. Tutuyor musun?
Evet.
Tamam, gel şimdi çıkarıyoruz birlikte.
Hoppa. Evet. Hazır mısın tutmaya? Aç bakalım ellerini şöyle birleştir ikisini. Geliyor. Evet. Süpersin. Tebrikler.
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Kalemlik yapabilir onu, işte koyabilir, içine bir şeyler koyabilir.
Bence de süper yaptın. <laughs> Hemen koyalım. Hadi bak şimdi ne kadar büyüttük.
Mümkün. Elimizi böyle böyle yaparsak silmiş oluruz.
Gördün mü?
Tamam.
Kocaman oldu. Süpersin. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu birazcık genişletmemiz lazım bir kase yapabilmek için. Bu yüzden sen bu elini
Oo.
Çevireyim mi biraz daha?
ıslat buradan.
Şunu biraz ortaya almamız mümkün mü? Çok kenara geldi.
Melo. Melo.
Kaseyi mi?
Haha, evet.
Hı.
Melo.
Getir böyle o elini. Bunu böyle dışına koy.
Tabii şöyle yaparsak.
Diğerini de bir parmağını içine koy böyle.
Hı, evet.
Birazcık genişleteceğiz.
Şimdi yaz bakalım.
Evet. Gördün mü nasıl genişliyor?
Bitti. Tamam.
Son.
Ece.
Sonra yapıştırıyoruz.
Neden?
Sen de kalbe yap. Çizgiler.
Yine böyle yap.
Hı.
Çok deşmeden küçük küçük.
Yine düz mü olacak?
Heh.
Hı hı.
Çıkaralım onu.
Çünkü böyle yapacağım.
Birleştir onu istemedik.
Bu ne? Bu ne?
Hı. Şu tarafını da çevirelim mi? Birazcık şu tarafını da düzleştir. Bak şurası bozuk kalmış. Orayı da düzleştir. Hı.
Şu şekerim bak.
Tamam. Şimdi yapıştıracağım.
Al bakalım.
Böyle mi? Tamam.
Boş alanlara yapıştır nasıl istiyorsan.
Anne neden yapıştırıp bunu çıkartmak istemiyor mu?
Direkt yapıştır.
Aç yapacağım da ondan.
Biraz daha yaklaştırayım mı? Hı.
Yapıştırmadan önce bir de şöyle birazcık ıslatmamız gerekiyor.
Bunu da çıkarır mısın?
Ha evet, değil mi?
Hı.
Mantıklı.
Evet. Sonra buraya mı yapıştıracağız?
Evet.
Tamam. Şimdi buraya böyle birazcık bastırarak yapıştırıyoruz.
Tam Ece Melodi'nin ortasına da istersen şey yapıştır.
Anne çıkarır mısın?
Kelebeği.
Zaten öyle.
Ya da
Çıkaralım.
Tamam. Onu da birazcık ıslatalım.
içine, içine de yapıştırabilirsin.
Böyle pıt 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 yapalım.
Melodi.
Hı.
Bu ne?
Çevirelim.
Orada yer kaldı mı?
Bu ne anne?
Şöyle yapıştırabiliriz bak istersen kelebeği.
Bu ne?
Böyle kanatları havada olsun.
Hı?
Anne bu ne ki?
Ha
Olur mu?
Anne bunun
evet.
Tamam.
saçı ne?
Öğretmene soralım.
Bak o zaman ismin de görünüyor.
Tamam.
Çok mantıklı.
Ben de bilmiyorum.
Çok güzel oldu.
Öğretmene
Şimdi